yedi Ekim iki bin yirmi Çarşamba, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı iki bin sekiz yüz yirmi sekiz, ölü sayısı on altı. Bu sayılar Nisan ayından bu yana görülen en yüksek rakamlar olarak kayıtlara geçti. Yoğun bakım ünitelerindeki hasta sayısı da artmaya devam ediyor. Robert Koch Enstitüsü son hafta enfekte olanların yüzde yedi nokta yedisinin virüsü yurt dışında kaptıklarını açıkladı. Almanya buna rağmen diğer Avrupa ülkeleriyle karşılaştırıldığında çok iyi durumda. R N D'ye konuşan Dünya Tabipler Birliği Başkanı Montgomery, Almanya'nın sağlık sisteminin çökmesini engellediğini ve iyi durumda olduğunu söyledi. Ancak vaka sayılarında artış var. Çok fazla hasta gelirse personel eksikliği yaşanır. Çünkü çok az kalifiye yoğun bakım personeli var dedi. Bunun sebebi hastanelerin yıllardır para biriktirmesi. Bavyera eyaleti yarından itibaren Almanya'nın riskli bölgelerinden gelen ve negatif test sonucu olmayanlara otellerde konaklama izni vermeyecek. Markus Söder bu uygulamanın son bir hafta içerisinde yüz binde elliden fazla vaka görülen yerlerden gelen herkesi kapsayacağını söyledi. Negatif test sonucu olanlarsa Bavyera'da kalabilecekler. Söder, Madrid ve Paris'teki gibi bir durum istemiyoruz dedi. Berlin'de de on Ekim'den itibaren yeni kısıtlamalar yürürlüğe girecek. Barlar ve restoranlar yirmi üçte kapatılacak. Benzin istasyonları açık olacak ancak alkol satamayacaklar. Geceleri parklarda buluşmak da yasaklanacak. Berlin Sağlık Bakanı Dilek Kalaycı sorunların gece hayatından kaynaklandığını söyledi. R B B'ye konuştu Eyalet Bakanı. Artık gece partileri bitti. Berlin'deki durum ciddi. Kurallara uyulmazsa önümüzdeki dönemlerde daha sıkı tedbirler alınabilir. Kış çok tehlikeli dedi. Barlar ve diskolar kapanınca herkes evine gitmiyor. Maalesef bazı gençler yasa dışı partiler organize ediyorlar ki normal partilerden çok daha tehlikeli. Alman Tabipler Birliği Başkanı Reinhardt da bu duruma dikkati çekti. Yetkilileri yasa dışı partilere karşı önlem almaya çağırdı. Ev Doktorları Derneği de hasta olanların işe gitmemesini istedi. B D konuştu. Doktor Bayer, hastayken kahramanlık yapıp çalışmanızı tavsiye etmem. Covid on dokuz olmasanız bile öksürük, boğaz ağrısı ve ateş gibi belirtileri olanlar ev doktorlarını aramalılar dedi. Bremen'de son bir haftada yüz binde elli vaka sayısı aşıldı. Senato korona önlemlerini daha da sıkılaştırma kararı aldı. Birçok bölgeden maalesef benzer haberler geliyor. Federal Parlamento'da da dünden itibaren maske mecburiyeti vardı. Milletvekillerinin sadece genel kurulda değil, koridorlarda da maske takması isteniyor. Bazı A F D milletvekilleri, aşırı sağcılar daha ilk günden bu kuralı ihlal ettikleri için uyarıldılar. Ama ceza yemediler. Cezayı vatandaş yiyor çünkü.
Deutsche Bahn ve polis teşkilatı trenlerde maske mecburiyetine uyulup uyulmadığını daha sıkı kontrol edecek. Hafta sonları ve sonbahar tatilinde trenlerdeki kontroller için iki kat personel görevlendirilecek. Almanya'da kamu bütçesi yıllar sonra korona nedeniyle açık verdi. Vergi gelirleri azaldı, harcamalar arttı. Yaklaşık doksan milyar avro açık var. En son iki bin on beş yılında bütçe açık vermişti. Açık demek borç demek. Önümüzdeki yıl borç alınacak demek. Bu borçları da yine vergilerimizle biz ödeyeceğiz. Bu arada Almanya'da iki yüz seksen dokuz bin hanenin, evin elektrik faturasını ödeyemediği ve bu nedenle elektriklerinin kesildiği açıklandı. Aylık faturasını ödeyemediği için uyarı mektubu gönderilen hane sayısı da dört milyon yetmiş bin. Almanya'da elektrik fiyatları zaten çok yüksek. Dünyanın en pahalı on altıncı elektriği. Örneğin Hollanda'ya göre yaklaşık iki kat fazla para ödüyor Almanya'da yaşayanlar. Hiçbir şey görüldüğü gibi değil. Dünyanın en zengin ülkelerinden biri. Ancak maalesef gelir dağılımı çok dengesiz. Korona nedeniyle milyonlarca insan gelir kaybına uğradı, zor durumda. Ancak Almanya'da yaşayan milyarderlerin serveti de pandemi sürecinde beş yüz milyardan beş yüz doksan beş milyar dolara yükseldi. Süper Zenginler Kulübü üyelerinin sayısı yüz on dörtten yüz on dokuza çıktı. dört milyon kişi de elektrik faturasını düzenli ödeyemiyor. Ekonomik toparlanma da yavaşladı. Alman Ekonomi Enstitüsü Başkanı Handelsblatt'a yaptığı açıklamada ikinci dalga nedeniyle tüketici isteksizliğinin arttığını söyledi. Bu da daha az tüketime neden oldu. İnsanlar şu belirsizlik bir geçsin de öyle bakalım diyorlar ve harcamalarını erteliyorlar bu aralar. Küresel ekonomide de yüzde dört nokta dört küçülme bekleniyor. Birçok bölgede yeniden kriz öncesi seviyelere dönmek en erken iki bin yirmi iki yılında söz konusu olacak. Fransa ile devam edelim. Yüksek rakamlar açıklanmaya devam ediyor Fransa'da. Son yirmi dört saatte on bin dört yüz seksen dokuz kişi virüse yakalandı. altmış altı kişi hayatını kaybetti. Paris'te ihtiyaç sahiplerinin kaldığı barınaklarda, hostellerde enfeksiyon oranı çok yüksek. Fransa Meclisi sömürge yıllarında Senegal ve Benin'den çalınan tarihi eserlerin sahiplerine iade edilmesine karar verdi. Fransa'daki müzelerde Afrika'dan çalınan on binlerce eser sergileniyor. İkinci Abdülhamit döneminde sarayın Fransız dişçisi Ayasofya avlusundaki ikinci Selim Türbesi'nin de çinilerini çalmıştı. Bunları ben restore ettirip gönderirim diye götürüp Louvre Müzesi'ne satmıştı. Ondan sonra da sahtelerini yaptırıp İstanbul'a yollamıştı. Tabi sahte çiniler zaman içerisinde solunca bizimkiler olayı anladılar. Geri istediler ama Fransızlar vermedi. Daha önce de anlatmıştım bunu. İkinci Selim Türbesi'nin önüne kocaman bir tabela yaptırdı dönemin müze müdürü. Bu çini levhalardan biri soluk. Çünkü şu tarihte Fransız dişçi bunları çalıp Louvre'a satmıştır. Fransa ısrarla istememize rağmen bunları vermiyor diye.
Belçika'da da vaka sayıları iki binin üzerinde seyretmeye devam ediyor. Özellikle Brüksel bölgesinde önlemler artırılacak. Perşembe gününden itibaren barlar ve kafeler kapanacak. Kamuya ait alanlarda, kamusal alanlarda alkollü içki içilemeyecek. Okulların durumunda şu an için bir değişiklik yok. Brüksel, Paris ve Madrid'den sonra en çok vaka görülen Avrupa başkenti. Şehirde yapılan her yedi testten biri pozitif çıkıyor. Ülke genelindeki barlarsa en geç yirmi üçte kapanacak. İtalya'da da aynı şekilde önlemler arttırılıyor. Açık havada maske takmak burada da zorunlu hale geldi. Bugünün en önemli haberi Alman Futbol Federasyonu'na düzenlenen vergi baskınıydı. Yöneticiler milyonlarca avroluk usulsüzlük yapmakla suçlanıyor. Federasyon binası ve bazı yöneticilerin evleri arandı. Maliye bu aralar işi sıkı tutuyor. Geçenlerde de sosyal yardım alan bir Türk çifte ait banka kasası açılmıştı. Normalde bu kasalar açılmıyor ancak şüpheli bir hareket olursa yetkililerin kasaları açma hakkı var. Burada da banka kasasının çok sık açılıp kapatılmasından şüphelenmişler ve kontrol etmişler. Sosyal yardım almasına rağmen bir çiftin yaklaşık iki yüz bin avro değerinde altını ve nakit parası çıkmış kasadan. Haliyle ödenen sosyal yardımlar da faiziyle geri istenmiş. Hapis cezası ise çocukları olduğu için ertelenmiş. Benjamin Franklin'in güzel bir sözü var. İki şeyden kaçamazsınız diyor. Ölüm ve vergiler. Daha Sümerlerden bu yana vergi memurlarından korkar insanlar. Sümer atasözü var. Bir efendin olabilir, bir kralın olabilir ama asıl korkulacak adam vergi memurudur diye. Milattan önce üç bin yılında Sümer rahipleri bu malların kaydını tutarlardı. Tapınaklar banka gibiydi. Tüccarlar din adamlarına emanet ederdi paralarını. İlk faizi alanlar da onlar oldular. Asurlular döneminde Anadolu'da vergi kaçakçılığı yapıldığına, memurlara rüşvet verildiğine dair tabletler var. Aslında her şey vergiyle ilgili. Yani İngiltere'deki Magna Carta, Büyük Özgürlük Belgesi bile vergiyle ilgili. Kral Yurtsuz John sürekli vergileri arttırıp Fransa'ya savaş açıyordu. Bir gün yenildi, döndüğünde yetkilerini kısıtladılar. Bunlar arasında vergi koyma yetkisi de vardı. Benim en sevdiğim vergi hikayesi ise on birinci yüzyılda yine İngiltere'de, Country'de geçiyor. Halk ağır vergilerden ötürü isyan ediyor. Lord sürekli vergileri arttırıyor o dönemde. Lord'un bir eşi var, Lady Godiva. Halk ondan yardım istiyor. Eşini ikna etmeye çalışıyor ama kabul ettiremiyor. Bir şartla vergileri düşürürüm diyor Lord. Çırılçıplak ata binip şehrin sokaklarında dolaşırsan. Bunu yapacağına hiç ihtimal vermiyor. Ancak Lady Godiva at sırtında sadece saçlarına sarınarak country sokaklarını boydan boya geçiyor.
Halk kendileri için bunu yapan Lady'nin onurunu korumak istiyor. Dükkanlarını kapatıyor ve evlerine gidip perdelerini örtüyor. Hiç kimse bakmıyor. Tek bir kişi hariç. Tom. Efsaneye göre Tom ona baktığı için kör oluyor. Bazı kaynaklarda utancından gözlerine mil çektiği yazar. Bu olaydan sonra Lord eşine verdiği sözü tutup vergileri indiriyor. Lady Godiva dünya çapında bir efsaneye dönüşüyor. Country şehrinin logosu bu olaydan esinlenir. Bugün hala aynıdır. Belçikalı çikolata firması daha sonra bir Türk firması aldı. Godiva'nın ismi de buradan gelir. Firmanın logosu da bu olayı tasvir ediyor. Lady Godiva'nın cesareti yüzyıllar boyunca birçok sanatçıya ilham verdi. Tabloları, heykelleri yapıldı, filmleri çekildi, hakkında şiirler yazıldı. İsmet Özel'in Amentüs'ünde de geçer. Ne Godiva geçer yoldan, ne bir kimse kör olur. Tutun ve yüzleştirin hayatları. Biri kör batakların çırpınışında kutsal, biri serkeş ama oldukça da haklı. Ölümler, ölümlere ulanmakta ustadır. Hayatsa bir başka hayata karşı. Hoşça kalın.